Hani dün rıhtımda bir yelkenli gemi vardı. Hani senin gözlerinin rengine benzetirdim ya denizin maviliğini. Yürek sızıları hep anlatır bazen içimizdeki sevda rengini. Oysa tarif edemezsin. Çünkü sevdanın rengi ne yeşildir ne de mavi. Anlatırız bazen, yazarız ya da çığlıklarda boğuluruz. Sensizliği ve sessizliği hatırlamamak adına. Şimdi bir dilek tut ey yar. Yüreğindeki bütün sevdanın adı hasret olsun. Hep hasretlerle süslü benim geçmişim. Çünkü ben severim. Sevdim mi adam gibi severim. Bu kahpe düzen ve bu yanlış insanlar hep iyi niyetimi kül ettiler. Gün geldi kimliğimi sorguladılar. Gün geldi kanı beş para etmezlere peşkeş çektiler. Hani diyor ya usta, aslında hayat noktasız cümle gibidir. Ya da sessizlik yalın haykırışlara gebe. Şimdi hayal et sevdiğim, hangi düşlere yenik düşeceğiz? Sevda zordur. Zor olanı seçer misin? Zor olanı seçer misin bilmem ama yürek bir kere istedi mi? O yüreği bir kere sevdin mi? Ne ferman dinler ne de mahkeme. Hiçbir kanun kitabında aşkın cezası yoktur aslında. Yüreğimizdeki en büyük cezaya bizler acımasızca keseriz hükümleri. Kimimiz idam ederiz yüreğimizdekini, kimimiz müebbete hapsederiz. Gün gelir birisi çıkar tahliye eder, elbet kalbimizdeki tutsak sevdiğimizi, kalbimizdeki tutsak sevdiğimizi.